Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Google'daki tüm gizemleri göstereceğim sizlere. Burada Thanos Snap var. Evet arkadaşlar. Burada Thanos Snap diye bir şey yazıyor. Bunu yazın ve tıklayın. Sonra burada Play Google Thanos Snap Effect yazıyor. Buna tıkladığınızda şurada bir eldiven beliriyor. Bu eldivene tıkladığınızda şıklatıyor. Sonra böyle arkadaşlar ve bir şeyler yok oluyor. İşte böyle garip şeyler var. Ve bir daha tıkladığınız yumruk yapıyor. Böyle. Ve her şeyi geri getiriyor. Bir sonraki efekte geçelim. Su efekti arkadaşlar. Böyle tıkladığınızda şöyle bir şeyler oluyor. Basıyorum. Bu kadar. Bir de şuna Google Search yazıyor. Buna bastığınızda balık yapıyorsunuz. Buna basınca para, para çıkıyor. Evet. Gereksiz. Geçelim. Şimdi burada da Tetris Google var. Tetris'ten yapılmış Google. Bu da çok saçma arkadaşlar. Bu ne? Lan. Bu da böyle bir Google. Ters çeviriyor bizi. Öyle. Sonra Super Mario'ya geçelim. Böyle saçma sapan bir ters Google. Aynı. Sadece böyle oluyor. Hiçbir işe yaramaz. Şimdi dinozor oyunu yapıyorum. Sonunu bilenler yoruma yazsın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve de şurada aktivite bot, bota yazdığınızda kendi kendine zıplıyor. Böyle. Bir de üç boyutlusunu yapmışlar arkadaşlar. Ve buna bastığınızda böyle. İşte bu da saçma. İşte saçma sapan efektler. Evet. Bu oyunu herkes görmüştür. Başladım. Lan ben şu şeyim. Bu ne?
Aha bitti mi? Hayır, bitmedi. Ya yenildim ya. Her neyse. Devam edelim. Burada da ben şu şeyim arkadaşlar. Böyle adamları şöyle vuruyorum. Bakın şurada bir de gezen şeyler ateş ediyorum. Hilesini buldum ben bunun. Böyle bunlara ateş ediyorum. Buradan aradan. Yoksa vuramıyorum. Ya da Google yazıyor tersten. Neyse devam edelim. Burada da böyle uzunca bir Google yazısı var. Hiçbir şey yaramıyor. Bakın böyle. Asıyorum böyle buraya. Bırakamıyorum. Bıraktım. Böyle. Bu da saçma. Ve böyle bir oyun var. Bakın ben şunu ta böyle yönlendiriyorum. İşte bu oyunu herkes bir kez bile olsa görmüştür. Gitme. Heh. İşte bu da böyle saçma bir şey. Zergus diye bir şey var arkadaşlar. Buna tıkladığınızda hiçbir şey olmuyor. Bu efekti anlamadım. Arkadaşlar ben şimdi bunun ne olduğunu daha yeni anladım. Şimdi buraya Google yazısı yazıyorlar. Bakın iyi, iyi bakarsanız anlayabilirsiniz. Bakın Google. Öyle. Atlayalım. Hızlı ilerleyeyim canını sıkılmasın diye. Bakın şu altta, çok altta. Bir Google Search yazısı var. Her zaman gibi. Basınca error veriyor. Ama korkmayın, gerçek error değil. Neyse. Geçelim. Aynı şey bu da. İşte bu da iki bin kırk sekiz diye bir oyun. Hiçbir işe yaramıyor. Sadece basıyorum. Rastgele bastım. Neyse geçelim. Canınız sıkılmasın diye. Şimdi şurada topuklu ayakkabı var bir tane. Buna tıklıyorsunuz.
There's no place like home. There's no place like home.
Sonra da böyle, şimdi böyle bir şey var. Buna da tıklıyorsunuz. Ev geliyor. Sonra normale geri dönüşüyor. Çok garip bir efekt. Sonra da burada bir yılan oyunumuz var arkadaşlar. Ben şu yılan olacağım. Hareket ettirebiliyoruz bu yılanı. Başlaya bastım. Canını sıkılmasın diye hızlı yapacağım. Hadi bakalım. Hayır. Bakın şu arkadaşlar, şuradaki bombalar değmemeye çalışıyorum. Bakın her şeyi ben yapıyorum.
İşte böyle bir şey. Çok gereksiz. Bir tane yılan oyunu vardı. Çok güzeldi. Onu hatırlatıyor. İşte burada da böyle hack, hackerların Google'ı gibi bir şey var arkadaşlar. Bunu şöyle düz çevirelim hatta. Düz dur. Düz durmuyor. Neyse. Böyle güzel bir Google'ın şey görüntüsü var. Atlayalım. Do a barrel roll yazıyor. Bunu yirmi kez, beş buçuk kez, yüz kez, milyon kez bile yapabiliriz. Dönebilir yani etrafında. Sonra böyle gitar var arkadaşlar. Ve tuşlarla da yapabiliriz. Öyle. İşte böyle güzel bir şey. Bunu da atlayalım. Bu da yamuk olan Google. Yamuk oluyor yani. Özelliği bu. Hiçbir şey yapmıyor. Bu da dönen bir Google şeyi. Hızlandırabiliyorum. Yavaşlat, yavaşlatabiliyorum. Normal hızı kapatabiliyorum. Sonra şurada bir tane şey var. Bunun ismini unuttum. Bak buna basınca benim şu arama şeyimi aşağı fırlatıyor. Çok saçma. Her neyse geçelim. Şimdi burada Google var. Sadece ekranım siyah oluyor. Özelliği saçma. Sonra burada fermuar olan bir Google var. Basıyorum, açılıyor. Bu kadar. Evet. Let, let it snow diye bir şey. Bastım. Bir şey olmuyor. Hiçbir şey. Tek kar tanesi düşüyor. Sonra bu da neydi bunun ismi? Bir dakika bakacağım. Hmm, Google bin dokuz yüz doksan sekizdeki Google arkadaşlar. Çok garip. Neyse atlayalım. Evet. Bu da dönen, ters dönen Google. Zeka küpü gibi dönüyor. Neyse geçelim. Yani bu biraz, bu bölüm biraz sürüyor arkadaşlar. Bir dakika, bir iki dakikanızı alacağım. Şimdi bunu ben yapmıyorum. Kendisi oluyor. Bakın şimdi. Heh, oldu. Da yazılarla yapılmış bir Google. Atlayalım. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.